Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Sizler için fincanımı kapattım yine. İzleyene özel bir fal yorumlayacağım. İlk kez karşılaşıyorsanız arkadaşlar kanalımda izleyene özel kahve falı, izleyene özel tarot açılımı, burçlara özel kahve falı ve tarot açılımı ve tarotta aşk açılımları da yapıyorum. Videolarımdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca TikTok hesabı da açtım arkadaşlar. Orada da birazcık daha kısa videolarımı paylaşıyor olacağım. Henüz tam olarak oraya yeni videolar attım ama daha çok YouTube'daki bazı videolarımı attım. Ve yenilerini de ekleyeceğim. Oraya özel bakacağım. Daha kısa fallarım da olacak. Oraya çok uzun bakmak istemiyorum ama burayı da ihmal etmeyeceğim tabii. Beni oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Zaten linkini paylaştım. Profilimde TikTok hesabımın linki var arkadaşlar. Bu arada özel açılım yapmıyorum. Bunu da bir hatırlatmasını yapayım. Bazen soruluyor. Ben de bir toplu bir açıklama olarak bunu yapayım. Sadece kanalımda mümkün olduğunca sizler için zaman ayırıp bakıyorum arkadaşlar. Bu arada burçlarda da ilerliyorum. Koç, Boğa, İkizler burcunu paylaştım. Sırasıyla diğer burçlarımız da geliyor olacak. Burcunuzun tarot açılımını da izlemeyi unutmayın. Kahve falını da bitirmiştim. Burçların kahve falını. Onu da yine bitiş ekranında paylaşacağım. Burcunuzun kahve falını izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen açayım falınızı. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Artık size de gösteriyorum. Artık nazarın nasıl çıktığını görüyorsunuz sanırım. Çok bariz bir nazar ama. Bu kişi acaba sizi kıskandığını çok ayan beyan belli eden bir kişi mi? Böyle bir kişinin nazarı kalmış üzerinizde arkadaşlar. Çok bir anda bir halsiz hissetmek, yorgun hissetmek, enerjinizin çekilmesi, böyle bir bu tarz bir durumu hissetmişsiniz. Yani yakın süreçte ya da şu an hala üstünüzde etkisi olabilir açıkçası. Bunu söylüyor. Bakın bir şeye çok kızmışsınız ama Allah'a havale ettim diyorsunuz arkadaşlar. Tepenizde böyle tabii ki gerçek anlamıyla melekleri görmedik ama daha temsili bir görüntü olarak. Hani meleklerin kafasında şöyle bir halka gibi bir şey vardır ya, o var. Ama bir taraftan da silahınızı havaya doğrultmuşsunuz. Yani diyorsunuz ki ben sizden intikam almayacağım. Allah'a havale ediyorum. Yani gökyüzüne bırakmak gibi. Enerjinizi böyle salıyorsunuz. Ve burada şöyle bir şey var aslında. Burada diyor ki sabırlı olun. Yani aslında her şeyin bir zamanı var. Bu kişiler ne yaptı bilmiyorum ama sizi bir ağlatıp kendileri karşınıza geçip gülmüşler sanki. Böyle bir kişi de değil, birden fazla kişiden sanki alacağınız var gibi. Ve diyor ki evren ilahi adaletini gösterecek. Sadece evet birkaç ay daha belki böyle bir sessizlik olabilir diyeceğim. Ama Bir şekilde sonrasında siz bu kişilerin karşısına geçip güleceksiniz arkadaşlar. ALLAH'IN ADALETİ ŞAŞMAZ. Bunu söylüyor. Böyle bir durum. Ya şu ara çok daha merhametli gördüm ben sizi arkadaşlar. Her önünüze gelene acımaya mı başladınız acaba? Şimdi yani şöyle anlatayım. Acıma duygusu kötü bir şey değildir ama bu sizi birazcık daha duygusal yaptığı için birazcık daha mantığınızı değil duygularınızı ön plana koyduğunuz bir dönem olabilir. Sanki herkese acıyıp herkese yardım etme dürtünüz böyle bir harekete geçmiş gibi. Yardımlaşmak tabii ki güzel ama haddinden fazla birilerine bir şey verdiğiniz zaman kullanılmaya açık olabilir. O anlamda uyarılıyorsunuz diyeceğim. Ve burada şöyle bir şey var arkadaşlar. İlginç bir şekilde sanki eşyalarla kavga ediyorsunuz. Bozulan veya da bozulmaya yüz tutmuş diyebileceğim bir eşya mı var böyle canınızı sıkan? Belki ofis ortamındasınız. Yani bununla mı çalışacağız? Bu makine mi yani? Bana layık gördükleri şey bu mu gibi? Ya da ben neden yenisini alamıyorum? Ya aslında kavganız hayatla, alım gücünün olmamasıyla veya o eşyayı kullanmaya mahkum olmakla, yenileyememekle. Yani aslında işin ucu ya maddiyat, ya bulunduğunuz ortamı sevmeme, onu düzeltemeyecek olma veya da onu düzeltmenin bir bedelinin olması gibi. O yüzden insanlara yansıtamadığınız o öfkenizi birazcık daha sanki eşyalardan çıkarıyorsunuz gibi arkadaşlar. Böyle görüyorum. Biraz bu şekilde sanki öfkenizi yatıştırıyorsunuz gibi diyeceğim. Ve burada birine tekme atıyorsunuz sanki. Yani şöyle anlatayım. Hadi sana bay bay. Yemezler. Hani bu tarz, yani sizi ikna etmeye çalışsa da başarılı olamayacak diye düşünüyorum. Yani burada şu var sanki. Ya bana 3 kere aynı şeyle geldi, artık 4.'de de yemem. Yani şey gibi düşünün. Sizden bilmem kaçıncı kez borç isteyen bir kişi. Yani diyorsunuz ki her defasında veriyorum. Her defasında ya ödemiyor ya yarım yamalak ödüyor ya da bana güveniyor, artık bunu yapmasını istemiyorum gibi. Veya size geri dönüşü olan bir eski sevgiliye haddini bildirmek de olur. Artık ne şekilde yaşarsanız kendi özelinizde alın ama birilerine böyle bir tekmeyi, kaba bir tabirle tekmeyi koymak diyeceğim. Çünkü tekme atıyor gibi bir görüntü çıkmış burada. Burada bir yerlerde acaba şöyle bir tavrınız mı oldu? Taktik gibi. Bakmıyormuş gibi yapıp aslında gizliden izlemek. Şimdi bu şöyle. Salağa yatmak gibi arkadaşlar, özür dileyerek söylüyorum. Biraz kaba bir tabir ama bunun gibi. Yani anlamamış gibi yapayım da daha rahat davransınlar, bakalım ne yapacaklar gibi. Böyle bir şey mi? Çünkü gözünüz yüzünüzde değil tepenizde çıkmış. Yani diyorsunuz ki ben bakmıyormuş gibi yapayım da bakalım o zaman ne yapacaklar gibi. Birilerini deniyorsunuz sanki bulunduğunuz bir ortamda. Birazcık daha böyle sizi şüphelendiren ya da güvensizlik uyandıran bir şeyler olmuş olarak seziyorum ben bunu. Görecekleriniz size bazı şeylerin cevabını verecek.
diyeyim. Evet. Ve burada bir düğümü çözüyorsunuz. Yani bir sorunla diyeceğim veya da sorunlu bir kişiyle nasıl baş edebileceğinizi bulacaksınız. Hani burada bir şey var, yani artık bunu çözmemiz gerekiyor gibi. Böyle bilmiyorum artık düşünerek mi buldunuz, ne oldu, bir anda mı geliyor aklınıza, ama buluyorsunuz. Arkadaşlar burada bir apartmanda mı yaşıyorsunuz veya gerçekten aile apartmanı gibi bir yer mi burası? Yani ya aile apartmanı gibi bir yere bir ziyarete gideceksiniz ya bulunduğunuz apartman böyle aile apartmanı ya da insanların çok fazla içli dışlı olduğu diyeyim, komşuluk ilişkilerinin mi çok olduğu diyeceğim bir apartman. Böyle bir şeyler oluyor yani, bir hareketlilik var, anlatabiliyor muyum? Ve burada gelinime gidelime çok bakılıyor ya da ben kendimi tam olarak rahat hissetmiyorum dediğiniz bir yerde mi yaşıyorsunuz? Sanki böyle bir şey var. Yani dışarı çıkarken kıyafetime dikkat etmek zorundayım. Ya da şimdi misafirim gelse o kim geldi diyecekler gibi gibi mi? Çünkü burada bir apartman çıkmış ve bir hareketlilik. Her katta bir hareket var. Böyle bir durumu gösteriyor. Ve kan bağınız bulunan kişilerin hayatında da bir hareketlilik var sanırım arkadaşlar. Çünkü çokça haber geliyor. Ve bu gelen haberler daha çok akraba gibi, aile de olabilir ama sanki birincil aileden değil de daha uzak kişilerden gelecek haberler var gibi. Hayatındaki hızlı gelişmeler, yani işte hani sözdür, nişandır, evliliktir, doğumdur, hamileliktir. Tabii ki direkt bunlarla iş bulmaktır gibi gibi, yani aklıma gelenleri sıraladım. Böyle bir durum. Ve size diyor ki tepenize o kadar çok insan çıkartmışsınız ki şimdi onları nasıl indireceğinizi bilmiyorsunuz. Yani şu var, şimdi bazı şeyleri de alıştırmayla alakalıdır ya, ben bu insana başta yüz vermeseydim eğer bu şekilde alışacaktı. Ama ben bir kere ona yüz verdim, onu tepeme çıkarttım. Şimdi onu oradan nasıl indireceğimi bilmiyorum. Yani sanki bir ortası yok gibi. Yani ya kökünden bitireceğim ya da bu şekilde idare edeceğim. Halbuki ben devam etsin ama bir tık geri çekileyim de devam etsin istiyorum. Bu sizi biraz zorluyor arkadaşlar. Neden? Çünkü en başta yapmamışsınız. Bunu ilişkinizde de yaşıyor olabilirsiniz. Yani ben keşke en başından eşimin her dediğine evet demeseydim. Bak şurada da tepkimi gösterseydim o zaman şimdi bu kadar rahat olmayacaktı gibi bazı pişmanlıklarınız olabilir. Ama burada hiçbir şey için geç değil. Evet, keşke başta yapsaymışsınız. Ama sonradan da olsa bir şekilde düzene girecektir. Onu söyleyeyim. Ve şöyle hemen tabağınıza geçelim bakalım. Evet.
Burada şöyle bir şey var sanki. Nasıl söyleyeyim? Arkadaşlar, sağlıklı olmakla sağlıksız olmak arası bir yerde gidip geliyorsunuz. Yani aslında şöyle anlatayım. Anlamsız davranışlar ama alışkanlık dediğiniz şeyleri devam ettiriyorsunuz. Bakın bu bir anksiyete veya eskilerden bir travmanın izleri olabilir. Hani bir takıntı gibi. Şimdi bunu hastalık desek diyemeyiz ama çok da normal davranışlar gibi de değil. Yani mesela şöyle düşünün. En basitten aklıma gelen ilk şeyi söyleyeceğim. Yani bizim eskiden paramız yoktu. Ben çikolata alamıyordum. Hep imreniyordum. Gözüm kalıyordu. Şimdi çikolata alabilecek gücüm var. Canım çikolata da çekmiyor ama alıyorum alıyorum dolaba koyuyorum öylece kalıyor gibi. Yani böyle anlamsız bir davranış değil mi? Yiyecekseniz alırsınız, yemeyecekseniz almazsınız. Ama bu sizde bir travma oluşturduğu için sanki ona sahip olmakla alakalı bir durumunuz, bir dürtünüz var. Misal diyorum, bunu örnek olarak verdim. Ya da böyle saçma şeylerin çok fazla olması. Yani mesela kumandada sesi kısarken o çift sayıda kalacak. Tek sayıda olduğu zaman rahatsız oluyorum gibi gibi. İşte bunlar tabii ki de hastalık değil. Onu demeye çalışmıyorum. Ama bu tarz şeylerin hayatınızda fazlaca yer kaplaması. Yani anlatabiliyorum sanırım. Bundan dolayı bir zihniniz sürekli aktif arkadaşlar. Rahat değilsiniz yani sizi rahatsız edebilecek şeyler olabilirmiş gibi her an tetikte gibi hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Ve şu ara baş bölgenizde ağrılar olabilir arkadaşlar. Bu da sanki yine şunu söyleyeyim, fiziksel bir altyapısı yok. Bu baş ağrılarının daha çok birazcık daha yaşadığınız şeyleri işte içinize atmak, sinirlenmek veya da hani strese girmek gibi şeylerin, çok düşünmek gibi durumların direkt size bu şekilde yansıması oluyor olabilir. Yani psikolojik bir altyapısı var kısaca. Parada da bir dengeyi bulamamışsınız sanki. Yani şöyle anlatayım, aslında denge oluyor ama şöyle oluyor. Para size bir gidiyor bir geliyor gibi. Yani burada şöyle bir şey var. Önce cebinizden bir para çıkacak diyor. Fakat sonraki ay tekrar onun yerine başka bir para gelecek. Ama bu beklenmedik bir para. Hani çıkan para belli gibi, yani nerelere gideceği belli. Ama siz düşünürken ne yapacağız edeceğiz, nasıl olacak diye düşünürken bir sonraki ay beklemediğiniz bir yerden bir paranın girişi olacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şu an hesapta yok belki ama böyle bir para gelecek gibi görünüyor. Ve burada bir kısmet var arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Bakın burada bir balık var. Hem de kocaman bir balık. Ama belli belirsiz çıkmış. Yani birazcık zamanı olduğunu söylüyor. Yani 4 hafta gibi düşünün. Bir ay gibi düşünün arkadaşlar. Ama Kısmet arkadaşlar bu. Kısmet. Yani neye niyetlendiyseniz, ne ifade ediyorsa. Şimdi ben balık çıktığı zaman, doğrudan bir balık çıktıysa bu parasal kısmet de olabilir. Aşkla ilgili bir kısmet de olabilir. Yani hayatınızda olmayan ve dua ettiğiniz, istediğiniz bir şeyle alakalı diyeceğim. Bir kısmet var ama şu an haberiniz yok bundan. Dediğim gibi şu bir aylık süreçte haberiniz olacak gibi görünüyor. Sevinç gözyaşlarınız var. Sanki şöyle söyleyeyim, sevindirici gelişmeler var ama bunlar sanki doğrudan sadece sizinle alakalı değil. Sizden başka kişileri de ilgilendiriyor. Yani daha ailevi bir mevzu olabilir veya daha ilişkinizle alakalı gelişmeler olabilir. Çünkü tek başınıza sizinle ilgili bir durum değil. Böyle bu tarz durumları gösteriyor. Burada size bir kişi sırrını anlatabilir arkadaşlar. Kafası büyük çıkmış, yani bir sıkıntısı veya kafasına taktığı bir şey olduğunu görüyorum. Ama karşınızda konuşmaya çok meyilli duruyor. Yani bilmediğiniz bir sırrını ya da bir hatasını, bir şeyini söyleyebilir. Bundan dolayı da bir nasıl anlatayım? Yani size karşı hani birazcık daha belki mahcup bir ifadeyle de gelebilir ama bir şeyini paylaşacak, yani bir sıkıntısını paylaşacak. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ve burada bir kalabalık gruplar görüyorum. İki farklı kalabalığa gireceksiniz veya şu ara daha çok kalabalıklarda bulunacağınız aktiviteler, etkinlikler gündeme gelebilir. Bunu direkt eğlenmek için gidiyorsunuz da demiyorum. Eğlenceli bir ortam olabilir ama hani sanki bu daha çok belli, zaten ne olduğu belli olan bir yere gitmek gibi. Yani mesela zaten akrabamızın nişanı vardı gibi. Misal hani bu tarz bir durumu gösteriyor. Ev içerisinde bir kara bulut gelmiş ama bu haneden değildi, dışarıdan alınan bir sıkıntı sanki. Dışarıdan bir şeyler abartılarak gelmiş olabilir mi? Ya da birileri başkasının şeylerini fazlaca takıyor olabilir mi? Yani mesela eşiniz abisinin, annesinin bir durumundan dolayı böyle bir fazlaca konu mevzu yapıp da büyütüyor olabilir mi mesela? Bu tarz bir şey olabilir diyeceğim. Bu tarz durumlara dikkat çekmiş. Evet, bugün de falımız bu şekildeydi. Teşekkür ediyorum arkadaşlar buraya kadar geldiğiniz, izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.